Ne oluyor bakayım? Ucu ucuna.
So are you gonna die today or make it out alive? You gotta conquer the monster in your head and then you'll
Herkese yeni videodan merhabalar. Ben dodoad. Dostlar bugün kai'sa oynuyoruz. Yanımda Pyke var. Karşıda da bot lane'in en güçlü pickleri olan Lucian ve Nami var. Bu ikili gerçekten hem laning'de hem late game'de çok büyük sıkıntı yaratan char'lar.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya.
Elimizden geldiği kadarıyla bot lane'de adım hatası atmadan oyun oynamaya çalışacağız. Karşı ADC Challenger. Ben ise 570 LP falanım. Aramızda nereden baksanız hemen hemen bir 400-500 LP fark vardır. Oyun sonu bakarım kaç LP olduğuna da.
Hepimizin ortak hayatta kalmak.
Berbat Q attı lan çocuk. Nami kemik zırh girmiştir ya Pyke'dan ötürü.
Burada bir fark yaratacağım.
Pyke'ın Q'su yok ya, bak Nami ne kadar agresif oynuyor. Oğlum onu nasıl yedik be?
Affetmek zor ama özgürlük için
Pyke oraya gidecek ama ben gidemeyeceğim. XP kaybedemem burada. Çıtırdan bir move atsam mı? Gerek yok herhalde bize.
bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Ama bu böyle devam ederse kanka. Yani dostum. Çok fazla solo XP aldım. Lakin Luigi'de red kalması hiç hoş olmadı ya.
Hayatta kalmak için asla durmamalı. Hiçlik de bunun farkında.
Ben 3'üm. Aslında oynayabiliriz istersen Pyke. Gerçi Ignite'in yokmuş. Gayet güzel yakaladı. Onu nasıl yedik lan son pikselden? Uf, fena vurdu. Harbi diyorum. Çok fena vurdu. Fena can yaktı şu an. Bence geri çıkmalıyız. Wave Cannon mu? Değil. Base alsak mı ya? Ya da kalıyoruz mu? Kalmayı tercih ettik.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Okey. Blue'cu fena trolledim.
Şu bir.
Valla dostlar. Ben Nami'ye ölmek istiyorum ya. Keşke gidip ölseymişim. Güzel dodge. Tırpan alacağız. Bu oyun hakkı tabii ki de Kraken. Yani öldüğümüz için move speed aldık. <laughs> Word diyebiliriz. Şöyle bir double atayım. Lütfen lütfen lütfen. Vay hayatı. Yani bariyerim yok. Flash'ım yok. Birazcık dileneceğiz.
Birinci kuralı.
Pyke'ın Q'su olmadığı için adamlar direkt hemen ileri doğru move atıyor. Çocuk güzel Q atmaya başladı valla. Saygı duymamız gerekiyor. Aksi takdirde bizi fena paket ederler.
Canavarı beslemezsen.
Ya minyon diff'i illa ki yiyeceğiz ya bu koridorda. Kanonun gold'unu istiyorum tabi.
Tetikte.
Oğlum Pyke'ın da hasar yetmedi.
Atılgan ol.
Ben de yetişemedim. Sağlık olsun. Kanka. Bubble'ı mı yedim ben? Aynen. Lakin okey diyelim. Problem yok. Sadece birazcık minyon XP'si kaybettim. O birazcık kötü oldu. Bizim midlane 4-0 lan, oha. Yani burayı freeze atacaklar gibi duruyor ama hadi hayırlısı bakalım. Pyke'cim buna yetişir misin? Pyke'ın base alması hiç hoş olmadı.
Ne kadar özlemişim.
Çok fazla minyon kaybediyorum. XP bile aldırmıyorlar şu an.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Oğlum devam etmek istiyorum da çok minyon var be.
Canavarlar her yerde.
İnfaz bakacaktır.
Adam full IP oldu neredeyse. Ben base alıyorum. Ölmek istemiyorum çünkü.
Olan tehlike.
Evet, gene fedakarlık yapacak olan biziz sanırım.
Korkursa ölür insanı.
Şöyle birazcık önde kalacağım. Evet, gene dileniyoruz dostlar. Şöyle birazcık adamlara vurayım da bari letal kasayım.
Burayı da bırakmayacağız, onların peşini de.
Oğlum bunlar ne yaptılar da bana yarayıp bir vurdular ya. Ne oluyor bakayım? Ucu ucuna. Gerçekten <laughs> ucu ucuna. Aman diyeyim, paket oluyorduk az kalsın.
Ve dön. Birazdan dönerim.
Yani koridorda tek olmamıza rağmen 2 vs 1 kazandık. Elimize sağlık. Acaba oynar mıyız ya? Ultim yok gerçi ama. Oğlum Pyke bir de 5 level.
Gittiğimden daha güçlüydüm.
O atak iptal yaptığı için vardı, kıramadık maalesef.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Bu ne? Flash yok onun. Lan ya. Son saniye minyon geldi. Okey oldu diyelim. Birebir bir takas. Q'muz uplandı. Artık çok daha rahat 1 vs 1 atabilirim Luigi ile. Kaçtı çok iyi. Oğlum Cyrus çok gerideymiş lan. <clears throat> Drake'e girecekler ya.
Öfke sürekli kanayan bir yara. Benim hiçbir işime yaramaz.
Bırakıyor muyuz? Sanırım evet. Güzel vurdum.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Ultimi beklemeliyim. Ne yapıyor bu?
Nami gerçekten Lucian'ın götünden ayrılmıyor. Ama botta ölmediğim süre zarfı boyunca sadece XP kaybetmiş olacağım. Birazcık da gold. Ama Pyke'ın attığı roamlar bize skor kazandırırsa bu ne demek oluyor? Biz kazanan taraf oluyoruz her zaman. Tabii tamamen kendimizden fedakarlık ediyoruz. Ultim 22. Ultim geldikten sonra oyun yapabiliriz bence.
Bulmalıyım.
Sylas bot peki. De açılmıyorum ki, gelsin ne yapacaklar? Dive mi atacaklar? Hala burada. Bizi istiyor sanırım. Çiçeğe vuramadım ya.
Ya savaş ya sıvış derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
Ürperdim bir an. Dedim E tutsaydı acaba ne olurdu? Bize dive istiyorlar ya. Belli oldu. Büyük ihtimalle Pyke'ın ultisini alacak Sylas. Öyle oyun yapmaya çalışacak.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demem.
Oyun yapabiliriz istersen. Çok kötü oldu. Bariyerimden oldum. Kurbağayı alacaklardır ya büyük ihtimalle. Gözükmeyeceğim burada. Burada çünkü gözükürsem beni öldürebilirler. Flash'ım var da flash'ımı kaybetmek istemiyorum. O yüzden base aldım.
Avlandığım yer değil. Ama av hala aynı.
Gayet güzel. Bakın tahmin ettiğim gibi burada beklediler. Çok daha erken base alabilirdim. Ben şey diye düşündüm. Bot kule aldıktan sonra bunlar geriye çıkar. Kalan dalgayı ben tek başıma alırım. Ondan sonra base atarım. Ama maalesef istediğimiz gibi olmadı.
Zırhım önüme.
Vadi için ben de move atacağım ya artık. Sıkıldım bot lane'de tek başıma oyun oynamaktan. 16 dakikadır. Vadiye doğru tıklayalım abi. Pyke niye düştü?
Zırhım huzursuzlanıyor.
Yok dün 350 hasar yedik yani valla. Bence öldürdük bunu. Derken güzel.
Sağlam dur, sert dur.
Kanka bir tane minyon bırakmadığın için teşekkür ederim. Neyse tamam, bot lane'e ben gidiyorum. Sen kendi ormana dönersin zaten.
Bu deri bana hayatta.
Lakin bütün objektifleri veriyoruz ya. Sadece bu kurtçuklardan iki tane almışız. Pyke'ın gelmesi lazım. Dediğimiz an gelmesi çok tatlı oldu.
Nefret değil, güç.
Yani tırpanı satmak istemiyorum ama satacağım ya. Guinsoo için şart. Tower 2'de mi verdik?
Ufacık bir çocuktum. Ama kimse beni kurtarmaya gelmedi.
Ekko bota tıklamadığı için ben bota gittim. Lakin Ekko dayanamayıp ölmüş. Ve bunun karşılığında tabii iki kule verdik. Çok kötü oldu. Kanka şöyle bir double atsam mı acaba?
Hayatta kalmamın bir sebebi var.
Güzel. Gayet güzel oğlum. Hiç fark etmiyor kime fokus attığım gerçekten şu an. Yani çok daha iyi oynanabilirdi orası.
İşte bu yüzden doğulu.
Sonradan dahil olup iyi toparladık. Bot kuleyi almak istiyorum. Karşı tipisi olan var mı? Belki Sylas olabilir. Ya da bir base alacağım hızlıca ya. Ya da dur şuranın push'unu alayım. TP mi geldi bana? Niye ping deniyor? Şimdi TP geliyor. Double attım hemen direkt. Yetişmedi maalesef. <laughs>
Ben pes etmem.
Güzel. <coughs> W'müz up'tandı.
Belki zamanla kabul ederler.
Atakan'a doğru bir move atmamız gerekecek. Bunlar girebilir mi acaba Atakan'a?
Ama şimdilik bana muhtaçlar.
Oğlum 1.6 Sylas seni kesebiliyor mu? Dive mı denedin acaba? Bak karşı takımı göremiyoruz oğlum. Atakan'da olabilirler.
Üzerindeki yok olabilir.
Yok ne bot side. Tamam değillermiş, güzel. Yo girmişler bunlar. Niye start veriyorlar? Oğlum karşı taraf. Harbi diyorum. Karşı takım muazzam trolledi. Çok saçma sapan bir hareketti. Adamların Nami'si botta, Sylas'ın TP'si yok. Nida mid side'da daha yeni yeni Atakan'a oluyor. Bunlar gerçekten çok kötü oynadılar burayı.
Ben.
Hak ettiler yani şu an kaybetmeyi.
Nami şu an kaşınıyor bu arada. Çok güzel oldu bak bu. Harbi diyorum.
Başardık.
İtemimiz de bitti. Nashor'dan sonra son durak alacağım ya arkadaşlar. Ondan sonra büyük ihtimalle Zoin alırım oyun yapmak için. Şöyle hızlıca hemen mid'e tıkladım. Güzel. Ben de yardım ederim. Ya da mid tower 2'ye mi alalım? Ne yapalım?
Hepimizin ortak içgüdüsü hayat.
Nami niye bu kadar kaşınıyorsun bro? Şöyle bir W.
Da bir fark yaratacağım.
Güzel. Arkası olmasaydı öldürürdüm bu arada gerçekten.
Şaşırmadım.
Lan iyi düşündük de olmadı be. Oynar mıyım aslında, oynarım da. Garen kardeşimiz bizi öldürebilir.
Büyüdü kapkara odalarda. Tabii ya. Tüm karamamba. Bebek sokak değil alakarte. Ye menüde ne varsa ve beni çok ciddiye alma. Hiç üzerine alınma. Yalnız geziyorum şehirde ama gözlerim arıyor seni yanımda.
Daha uzun yaşar.
Berbat bir W geldi benden. Vallahi. Silas şu anda araya. <laughs> Dümdüz sattı buraya. Oğlum o nasıl bir giriş lan? 1-9 oynuyormuş gerçi, çocuk mental olmuştur.
Sen ölmüyorsun, ben ölmüyorum.
Baron da girebiliriz. Ya da şu Drake'i alayım ben bir tek başıma. Dümdüz Baron mu peki? Ama adamlar Drake alırsa bizim için tatsız olur ya. Oğlum Talon çok low bir pick aldı lan. Şöyle birazcık yakına girip ben tanklayacağım. Hızlı bir base alayım.
Neyin pençesi?
Bu arada nedense minyonlara vurdum. Çok tatlı.
11.
Oynarım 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 oynarım.
Gene de çocuklar kurtulamadı ölümden. Tek bir milyonla bitirebilir miyiz? Bu ne oğlum, netiniz mi düştü? Niye öyle duruyorsunuz? Bitirebiliriz bence ya. Evet, GG. Bakalım kaç K vurmuşuz. Bunları Talon ve Fiora yatacağım ya. Gerçi Ekko'yu da atabilirdim. 582 LP olduk. Artı 19 LP aldık. Bakalım kaç K vurduk. 21K vurduk. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunu kısaca şöyle özetleyeyim sizlere. 16 dakika boyunca tek başımıza bot lane'de dilendik, direndik. XP'den ve Gold'dan fedakarlık yapıp Pyke'ın diğer koridorları öne geçirmesini sağladık. Bu şekilde oyunu kazandık. Oyun akıl oyunu olduğu için arkadaşlar maalesef ki böyle oynanılıyor. Ben de sizlere çok daha agresif bir bot lane izletmek isterdim ama durumumuz bunu gerektirdi. Çünkü karşı takımın pickleri de çok agresif. Tek bir adım hatamızda kellemizi direkt alabiliyorlar tabiri caizse. Lafı uzatmadan videoyu burada bitiriyorum. Video hakkında olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. DodoAd kaçar.
So are you gonna die today or make it out alive? You gotta conquer the monster in your head and then you'll fly.